Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de İskan Politikası. Tonguç nasılsın?
Hocam sağ olun, siz nasılsınız?
İskan politikası ne olabilir sence Tonguç?
Ee, hocam politika bir kere e, bir şey hakkında böyle bir görüş falan öyle bir şeydi.
Evet. Evet.
Politika yapmayın hocam. Hocam lütfen politika yap.
Ya evladım ben politika yapmıyorum. Ben burada senin öğrenmen için ders yapıyorum. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu biliyorsun çok hızlı bir şekilde büyüyor. Hızlı olarak büyümesinde önemli faktörler var. Birincisi neydi? Merkezi otoriteye önem veriyordu. İkincisi aynı zamanda güçlü bir orduya sahipti. Üçüncüsü gaza politikası vardı. Yani fethedilen yerler ganimet olarak paylaşılıyor. Eğer ölürlerse şehit oluyorlardı askerler. Ölmezlerse de ganimetten faydalanıyorlardı. İslami yayma politikası. Aynı zamanda dördüncüsü Bizans biraz zayıf durumdaydı hatırlarsan. Öyle değil mi? Bizans ve Balkanlar karışıktı, zayıf durumdaydı.
Evet hocam.
Şimdi Osmanlı oraları fethediyor ama e fethetti kaldı öyle olmaz ki. Oraları Türkleştirmesi lazım. Yani Osmanlı Rumeli'de fethedilen yerleri Türkleştirme ve İslamlaştırma politikasına İskan politikası diyeceğiz. Rumeli neresi Tonguç?
Rumeli hocam e, birazcık daha batı kısmı Türkiye'nin.
Aynen. Aynen. Mesela şöyle, şöyle Türkiye haritasını çizecek olursak hani şöyle Trakya var ya günümüzde Trakya.
Evet hocam.
Trakya'ya biz Rumeli diyoruz tarih derslerinde.
Yani
Anadolu Anadolu oluyor. Avrupa yakası yani Balkanlar ve Trakya'da Rum eli diyoruz. Çünkü orası Rum tarafı yani Rum eli. Anlatabildim mi?
aa anladım hocam.
Çok net. Fethedilen yerleri Türkleştiriyoruz ve İslamlaştırıyoruz. Çünkü eğer oraları Türkleştirip İslamlaştırmazsak orada kalıcı olamayız. Ama bu İngilizlerin yaptığı gibi misyonerlik faaliyetleri ya da e, Fransızların yaptığı gibi oraları sömürüp tamamen İngiliz dilini, Fransız dilini öğretme politikası değil. Mesela şu anda sen Sırbistan'a gitsen, Makedonya'ya gitsen ya da Bulgaristan'a gitsen birçok Türk camisi görürsün, Türk eseri görürsün. Ama oradaki halkın hala Bulgarca konuşabildiğini, hala Hristiyanlığı yaşadığını da görürsün yani.
Evet hocam.
Oralar tamamen değişmemişlerdir. Şimdi devam edelim. Aynı zamanda buraya şimdi fethedilen yerleri Türkleştireceğiz dedik. Ama buraya nereden insan götüreceksin?
Ee, şey Anadolu'dan hocam.
Oraya Türkiye'den yani Anadolu'dan Anadolu'dan insanları göç ettireceksin. Niye? Anadolu'dan insanları göç ettirirken şöyle bir mantık var. Hadi gidin demiyorsun. Eğer Anadolu'da işsizse, sıkıntı yaşıyorsa, göçebe Türkmenlerse yani bazı insanlar Türkmenler göçebe yaşıyorlar. Yani bir yıl burada yaşıyorlar, bir yıl orada, bir yıl orada, bir yıl burada. Diyorlar ki siz böyle göç edeceğinize gelin size Balkanlarda toprak verelim. Hem orayı Türkleştirin, İslamlaştırın hem de siz de bir yurt sahibi olursunuz diyorlar. Veyahut da aynen, aynen aynı zamanda karışıklık çıkıyorsa da bu da değerlendiriliyor.
İyi bir fırsat bence. Ben olsam değerlendiririm.
İskan o zaman neydi? Gidilen yerlerin mesken haline getirilmesi, Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılmasıydı. İskan faaliyetlerine şeyh, derviş, baba gibi unvanlarla anılan kişiler de öncülük ediyor. Bunlar nasıl öncülük ediyordur sence Tonguç?
Hocam bunlar diyor ki oraya giderseniz bu kadar sevap point kazanacaksınız diyorlar.
<laughs> Hayır evladım öyle şaka değil. Şimdi burada dervişler, şeyhler aynı zamanda toplumun kanaat önderleri, toplumdaki önemli kişiler. Bunlar diyorlar ki arkadaşlar oraya gidelim, orada İslamiyet'i yayalım, orada Türklüğü yayalım, buraya camiler, imarethaneler, İşte ne bileyim külliyeler yapalım diyecekler. Ve aynı zamanda ahi teşkilatı bilhassa o bölgede esnafı da denetleyecek. Mesela sen şimdi diyelim ki buraya bir alışveriş merkezi açıldığı zaman Avrupa'dan insanlar geliyor, denetliyor. Diyor ki bakın A V M'nin merdivenleri böyle olsun, işte girişi böyle olsun, şu markalar bulunsun, bu markalar bulunmasın diye denetlemiyorlar mı Tonguç? Denetliyorlar, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Çok büyük, çok uluslu markalar kendi mağazalarını mutlaka denetliyorlar. Şimdi biz de Osmanlı olarak Balkanlara gittiğimiz zaman oradaki esnaf kültürünü denetliyoruz. Şimdi Avrupalılar bizim gibi değiller. Bizde biliyorsun bir cömertlik vardır. Evet, bizler çalışkan insanlarız ama siftah diye bir kültür var. Abi siftah yapmadık derler. İşte siftah yap deriz mesela, öyle değil mi? Esnaf birbirine yardımcı olur. Bunu, bu kültürü ahiler oluşturuyor ve ahiler, ahi şeyhleri gittikleri bölgede esnafa esnaflığı, ticareti de öğretiyorlar. Aynı zamanda, aynı zamanda oraya gittikleri zaman bölgenin siyasi, askeri ve sosyal yönden de güvenliği sağlanıyor. Niye? Eğer bölgede bir karmaşa çıkacak olsa e, Türkler var, orada şeyhler var, birbirlerini koruyacaklar ve birbirlerine hem askeri yönden hem de siyasi yönden destek verecekler. Bunu videomuzun başında da söylemiştik, buraya koymuşuz. Bak bunlar konar göçer Türkmenler. Bunları tanıyor musun Tonguç?
Bunu soldakinin adı Kemalettin, sağdakinin Murtaza.
Harikasın. Kemalettin ve Murtaza normalde göçebe olarak yaşayan Türkmenler. Bunlar hep böyle göçebe olarak hareket etmektense az önce dedim, ben olsam ben de kabul ederim dedin ya.
Hocam bunlar yoga mı yapıyorlar?
Evet, bunlar her ne kadar göçebe olsalar da
Hocam Türklerden gelmiş yoga diyorlar, doğru mu?
kesinlikle doğru Tonguç. Yani biz
Hocam Pilates'te e, şeyden gelmiş diyorlar. E, Trabzonlulardan gelmiş diyorlar.
neyden Tonguç? Nereden? Patatesle alakası var.
Ya, pla- ya hayır. Yani Pilates o kadar elit ki bunu ancak Karadenizliler bulabilir diyorlar.
Pilates topu. Karadeniz'de pilates topu biraz Karadeniz dağlık bölge. Orada biraz sıkıntı oluyor. Dağdan aşağı yuvarlanabilir ama şu mantık Türklerde böyle ruhunu aynen ruhunu teslim etme mantığı e, yani bir Allah'a, bir Tanrı'ya ruhunu teslim etme mantığı var Türklerde, yani böyle güvenme, gök tanrı inancı var biliyorsun Türklerde, eski Türklerde.
Om
E bunlar ama şimdi İslamiyet'ten sonraki Türkler. Dolayısıyla bunlar şu anda yoga yapmıyorlar. Muhtemelen e, namaz bitti tesbihat yapıyorlar Tonguç bence.
meditasyon yapıyorlar.
Evet, meditasyon değil. Onlar artık zaten namaz kıldıkları için böyle şeylere ihtiyaç duymamışlardır.
Ama o zamanlar Türkler miydi? Şey Müslümanlar mı?
Tabii ki evladım, Osmanlı'da da yapılıyor bu iskan politikası.
Aa evet hocam pardon.
Skandal bir soru sordum Tonguç'um. Devam edelim. Anadolu'da anlaşmazlık içinde olan ailelerde. Mesela diyelim ki şurası şöyle dikdörtgen şeklinde çizdim. Burada diyelim ki e, atıyorum e, Onmazlar ailesiyle Gammazlar ailesi diyelim ki bir şeydeler, mücadele halindeler. Ve aralarında bir polemik var. Aralarında bir sıkıntı var.
Tellioğullarıyla e, Zillioğulları aynen.
Zillioğulları mesela. Evet. Tellioğullarını alıyorlar. Hop iskan politikası kapsamında Rumeli'ne götürüyorlar.
Yeşil Vadi'ye veriyorlar.
Aynen Yeşil Vadi'ye götürüyorlar. Çünkü siz ikiniz burada durursanız karmaşa çıkaracaksınız.
Evet.
Buradaki karmaşa toplumun sosyal yapısını etkileyebilir. O yüzden alıp sizi Rum tarafına, yani Rumeli'ye yerleştiriyoruz diyorlar.
O zaman aileler arası kavgaları engellemek için de çok iyi.
Aynen bak, aynen. Böylece iç çatışmalarda engellenmiş oluyor ve Balkanlarda Türk nüfusu artıp Türk kültürü
Hocam eskiden kan davası var mıydı?
Eskiden de kan davası var Tonguç ama günümüzdeki gibi, yani Doğu bölgelerindeki gibi değil. Bu kan davası olayları Orta Doğu'da çok yaygın. Mesela sadece Türkiye'nin Doğu bölgesine ait değil.
Aa,
Ee, mesela Ürdün'de de e, veyahut da e, İran'da da Irak'ta da e, göçebe bölgelerde veyahut da kırsal kesimlerde, yani köylerde kan davası çok yaygınmış Tonguç. Yani kana çok önem veriyorlar. Hatta ve hatta kan davaları bittikten e, kan davası çok hızlı devam ediyor. Bir oradan bir oradan insanlar ölüyor.
bitmiyor ki zaten.
Bitmiyor. Bitirmek için kahve ikram ederlermiş. İki, e, iki aşiretin reisi gelirmiş. Al bu kahveyi iç dermiş. Reisler buluştular ya. Eğer o kahve ikramını kabul ederse dava bitermiş.
Aa,
Eğer kabul etmezse dava, mesela Ürdün'de böyleymiş mesela.
vay be.
Eğer kahveyi ikram ettiği kahveyi içerse artık kan davası bitti oluyormuş. Eğer içmezse gene öldürmeye devam ediyorlarmış falan.
Anladım hocam.
Hatta bizde de kız veriyorlar mesela. Anladın mı? Kız kızını
Kahvenin içine ilaç koyup aa hocam var ya ben çok cinim ha.
var ya Tonguç, sen sen çok cinsin Tonguç.
Kan davasını devam ettirebilirim. Aynı zamanda bitiririm.
Bitmez evladım, bir taraf bir taraf ölünce gene devam edecek.
Bak işte işte ama bak çok cin bir şey.
Tonguç var ya, cinlik yapayım derken gene yanlış yaptım bence. Göçebe Türkmenler yerleşik hayata geçiriliyor. Böylece aynı zamanda onlardan vergi de alabiliyor. Şimdi bak, bir adam bir adam bir burada bir burada bir burada durursa sen ondan nasıl vergi alacaksın? Öyle değil mi? Sürekli göçebe.
Alamayız.
Ama bir yere yerleşirse artık o bölgeden hem gelir elde etmeye başlar hem de oradaki geliriyle vergi verdiği için aynı zamanda asker de yetiştirebilir. Böylece toplumda tam bir siyasi, idari ve askeri bütünlük sağlanmış olur.
Yazı tam bir fiyasko.
Aynen. Ödüllü sorumuzu hemen yapalım Tonguç'um.
<laughs>
Ardından da bir önceki ve bir sonraki videomuza bakmayı unutmayalım. Tonguç Akademi nokta com'a üyesin değil mi Tonguç?
Ee, hocam üye oldum. Ee, arkadaşlarımı da üye ediyorum.
Harikasın. Harikasın.
E,
Burada sınıflara göre tüm videoları düzenli bir şekilde bulabilirsin Tonguç.
tamam hocam.
Hadi bakalım.